Ne yapıyorsun İlker Kayra?
Ona bir yemek pişiriyorum ayı.
Ayıyla koyuna mı?
Ayı. Heh, oldu.
Hmm. Ne o yemeği? Yemeğin adı?
Ayı.
<laughs> Yemeğin adı ne?
Bak bitirdim.
Yemeğin.
Bu biber. Ne? Bak bunun çekirdekleri var bak.
Hmm.
Gördün mü?
Evet.
Bak kapağının çekirdekleri var bak.
Evet, kabağın da çekirdeği var.
Bak kapısının da çekirdekleri var.
Evet.
Ama bak burada çekirdekleri yok. Sadece burada çekirdekleri yok. Sadece burada çekirdekleri yok. Bu var. Bunun çekirdekleri var.
O patates, onun da çekirdeği olmaz.
Bunun çekirdekleri olmaz var. O çekirdekleri olur. Hangisi olur, bu mu? Hı. Bu mu olur? Bu mu? İkisi de kap. Hop, bunların bu. Bir bu kapının çekirdeği var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 tane çekirdek var.
Aa, saydın mı hepsini? Aferin sana.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 12, 13, 14, 15, 16. 3 tane çekirdek var.
16 tane mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 tane çekirdek var.
7 tane mi?
3 tane çekirdek.
3 mü? 7 tane saydın ama.
Bak sardım bunları. 1, 2, 3.
Aferin sana.
3 tane çekirdek var bunların.
Peki öyle olsun.
Ama çekirdeğim bunun. Burası. Yeri burasıymış.
Heh, onları topla. Çantanın içine öyle birleştir birleştir koy.
Bunun yeri burası.
Tamam.
Buna
Bul bakalım o neredeymiş.
buldum.
Aferin.
Bu burası. İşte meyvemiz hazır.
Öbürlerini de birleştir ama.
Biber nerede, biber buldum.
Aferin.
Çiçek nerede çiçek? Çiçek.
Buldum. Bunu bilmiyorum ben.
Marul.
Buldum. Bunu nerede? Buldum.
Evet.
Bizim nerede? Bizim buldum.
Evet, doğru.
Buldum. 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 Burası yazmıyor.
Yanlış demek ki.
Burası mı? Yanlış deme. Bunu çıkartalım.
Öbürünü dene.
Bunu burası mı? Dolmuş bence de.
<laughs> Öyle mi beğendin?
Ama böyle beğendim. Buldum.
Ama yanlış oldu onlar.
Buldum.
Mısırları yanlış yaptın İlker Kayra.
Bak doğru şimdi.
Yanlış yaptın.
Tamam buldum. Bunu nereye yazdıracağım? Değil mi? Hayır. Buraya mı? Doğru mu şimdi?
Doğru şimdi.
Doğru mu şimdi?
Doğru şimdi. O zaten doğruydu.
Buldum. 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 Bambi.
<laughs> Bamya.
Armut nerede armutu?
Armut değil o, iyi bak. Pineapple diyordun ya ona.
Anne pulu nerede? Nereye gitti?
Meyvelerin içinde.
Buldum.
Hı. Aferin.
Şimdi topladım. Şimdi hadi gidelim.
Ha, adlis mi dizelim?
Hadi.
Ama onları çantana koy da ondan sonra dizelim.
Bakın.
Yer açılsın. Gel. Getir.
Açın.
Sonra dökelim onu. Gel şunu dolduralım meyveleri. Doldur.
Marul. Havuç. Mısır.
Mısır, havuç, üzüm, elma, biber. Elim yandı. Elim yandı.
Acı mı biber?
Ne acı.
Aa, neyse yıkıyor musun?
Ne yıkıyorum? Bak yıkadım, elim acımadı bak. Yıkadım.
Hmm.
Ananas, mısır, yapmak, bir soğan, biber, kapak ve karpuz.
Bitti.
Sığdı mı?
Kapat hadi.
Tamam. Bunların hepsi sığmıyor.
Tamam, ben kapatırım. Hadi arabalarını bul sen. Getir onları da koyalım, getir. Hadi arabalarını bul.
Ay ay ay. Ay ay ay.
Yavaş ol.
Ay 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 ay. Ay. Şimdi
Bak ne yap biliyor musun? Beni dinle. Şu kamyonun içine doldur arabalarını. Üsttekileri doldur, öbürlerini bul.
Buna. Mavi mi?
Kamyonun içine doldur.
Bak bir tane buldum.
İyi tamam.
Başka. Bir tane de daha buldum. Ha? Başka nerede? Bu abi.
Üsttekileri al oradan.
Baba. Nerede hani? Nerede hani? Nereye gitti? Nerede gidiyorum? Dedi. Çıkamıyorum tepeden.
Çıkamazsın öyle tek başına.
Bak böyle çıkabildim.
<laughs> Aa, aferin.
Daha burada gidemiyorum. Ya yere gidiyorum.
<laughs>
Çıkabiliyorum tabii. Hop. Hı? Hı? Yapamıyorum. Ay yok.
Düşersin bak, dikkat et arkana doğru.
Ben mi?
<laughs>
Hı. Ah.
Nasıl dönemiyorum? Dönemiyorum.
Durdun mu? Hadi park et artık.
Fark ettim arabamı.
Tamam.
Bunu fark ettim. Bunu fark ettim. Buraya koyayım.
Ne yapıyorsun İlker Kayra?
Kutunu koydum. Şimdi
Aa, teşekkür ederim. Bak düşersin öyle. Çadırına kay da çadırında yat. Orada uyunmaz ama. Aa, İlker Kayra uyumuş. Pişt pişt. Pişt. İlker Kayra. İlker. Aa! <laughs> Uyudun mu sen? <laughs> İlker Kayra uyumuş. Ben gideyim en iyisi. Yerine mi yatırsam onu? Yerine yatırayım dur. Aa! Cevap verdi. Uyumuyor o zaman. Bakayım uyuyor mu? <laughs> Numara yapıyordu. <laughs> Ata söyleyeyim dur. Seni uyandırsın. At, İlker Kayra uyuyormuş, onu uyandır. Hemen uyandırıyorum. Çıkamıyor at yerinden. <laughs> Dur şuradan. Atın gidiyor, atın. Atın, kalk kalk kalk.
At gitme. Atım gitti.
Sıfırdım gitti. Kaçırdım onu.
Bin çabuk üstüne bin. Yakaladın mı?
Yıkandım onu.
Ha, aferin sana.
Evet, merhaba. Merhaba. Kapatalım. Neden düğmesi kapanıyor?
Bekle, kendi kapanır o. <laughs> Gözün kaldı İlker.
Gitmiş.
Hadi kaykayından bacaklarını yaparak kay bakayım nasıl kayıyorsun. <laughs> Uyudun mu? Piş piş. Piş piş. Piş piş. Beni duymuyor musun? Mi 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 mi. Mi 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 mi. Uyanmıyor bu çocuk ya. İyi, ben gideyim o zaman. Ben gideyim, İlker uyumuş. Aa, sesler geliyor. Uyandı mı acaba? Gözleri açık. <laughs> Aa! Ama orada uyunmaz ki İlker Kayra. Numara yapma. Uyan artık, uyan. <gasps> Hotwheels arabaları nerede?
Yok. Kaybettim onları.
Kutunun içinde.
Yok. Acı sarımım gitti. Nasıl oldu?
Ömer Aslan mı aldı? Dön bakayım bana. Çok mu üzüldün?
Efe oldu.
Efe mi aldı, Ömer Aslan mı aldı?
Efe oldu.
Efe mi?
Bulamıyorum. Kutuda yok. Efe oldu.
Bence yanlışım var. Efe nereden gelip alsın?
Kutuda yok gitti. Kutuda yok.
Gel bir bakalım kutuya hadi.
Hadi bakalım.
Hadi dök bakalım kutunu.
Bakalım.
Tamir kutunu al içinden.
Aa, bir tanesini buldum.
Buldun mu bir tanesini?
Poşeti nerede? Poşet.
Arabanın içine doldur şuna. Şuna doldur bulduklarını.
Aa, bir tane de buldum. Ama Efe almamış.
Efe almamış dedim sana.
Efe almamıştı. Hadi şöyle. Hadi toplayalım. Tamam.
Hadi.
Aa, bir tane de bu. O burada bir. Hadi bu. Aa, sonra buldum. Helikopter.
Evet, helikopter.
Kim aldı bunu? Eski almış.
Evet. Enişte aldı. Osman enişte.
Osmanlı. Uçuyor.
Onu da koy hadi.
Bak bir tane daha diş buldum bak.
Otomas otobüsü.
Bak Thomas otobüsü burada da.
Onu kim aldı sana?
Kim geldi? Hadi koşalım. Anne hadi koş. Su içtim. Altın çürümüş. Benim çantamıza. Hadi koyalım çantamıza.
Tamam hadi orada dur.
Hı. Koydum.
Yoruldun mu? <laughs> Uyudun mu? Bulmayacak mısın arabalarını?
Sen bu.
Ben bulamam.
Sen burada benimsin buraya.
Ama sen oynayacaksın. Ben oynamayacağım ki. Ben niye bulayım?
Sen oyuncaksın. Sen oyuncaksın sen. Sen oyuncaksın. Ben oyuncak değilim. Ben yetim kayayım.
Tamam kalk hadi oradan. Hadi bul da dizelim beraber.
Oo bak.
O ne?
Bu otobüs.
Minibüs.
Evet bu.
Bagajını mı açmaya çalışıyorsun? O açılmıyor herhalde.
Açıldı bak.
Açıldı mı? Ben bilmiyormuşum.
Kapısı da açılıyor bak. Kapısı da açılıyor.
Evet onu biliyordum.
Bak bunu kapısı. Şöyle gördün mü bak.
Çok güzelmiş. Bir de o çalıyordu herhalde. Bas bakayım üstüne İlker Kayra.
Evet çalıştı.
Evet.
<laughs> Evet çalışıyor. Güzel mi?
Çok güzelmiş.
Bu benim.
Koy hadi onu da. Başka neyin var? Göster bakalım.
Çalışmış.
Takıldın ona oğlum.
Olmuyor. Motor açamıyor.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Motor açmaya çalışıyorum.
Motoru mu açmaya <laughs> çalışıyorsun?
Motor açamıyor.
Daha yeni açmıştın ama.
Aç. Açıldı.
Hı, tamam.
Açıldı. Kapat. Açıldı. Çocukları bindiriyorum ben. Çocukları hep bindirdim. Kapıları kapattım. Çocukları
Nereye götürüyorsun? Okula mı?
okula götürüyorum onları. Okula götürüyorum. Ben onları okula götürüyorum. Geldik. Okula geldik. Burası şimdi burası açıldı. Okula geldiler. Görüşürüz. Ben de işe gidiyorum. Yakalandı. Açıldı mı? Şimdi kapıyı açıldı.
Kendine yöntem mi yaptın? <laughs>
Bak, gördün mü?
Evet.
Bu minibüs.
Okul servisi mi?
Okul servisi.
School bus diyordun ya.
Bak school bus.
<laughs>
Bak bu servis. Bak bu servisi bu. Bak güzel oldu mu?
Güzel oldu, evet.
Motoru var. Bak şu motorda var. Bak bir de bir gün varmış.
Öyle mi?
Bak sancak var. Osman kapanıyor bak. Anten var burada kapı. Bak burada.
Arabayı mı tanıtıyorsun?
Bak böyle anten var.
Anten yukarıda olmaz mı?
Bak şu motoru var.
Motor orada mı?
Bak şu anten.
Başka ne var?
Bak şuna bak. Var. Bak şu fenerler var. Bak kapıları açılmıyor. Bak koltukları var. Bak bir çocukların koltukları, herkes oturuyor. Bak kapı açılıyor, kapanıyor. Açılıyor, kapanıyor. Açılıyor, kapanıyor. Gördün mü?
Evet.
Bak bunun farları var. Kafanı basıyorsun. Kafana basıyorsun. Bak kafana bas.
Yere koyup bas.
Bak buraya basıyorsun. Işıklar yanıyor.
Hmm.
Öyle yanıyor. Bak şu yoldan gidiliyor. Öyle gidiliyor. Bak şu kulakları var. Bak şu tekerleri var. Bak gördün mü? Bak şu motoru var.
Motoru altta mı?
Bak bir horoz var.
Hmm.
Bak bu motoru var. Hepsi. Bak şurada anten var. Bak şu üçüncü kapı koru var.
Hmm.
Bak penceresi var bunların.
Pen Hmm.
Penceresi var.
Kaç tane pencere var?
Bunda. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 tane pencere var. Burada pencereler yok.
Hmm.
Bak.
Başka ne var?
Tut. Şunlar tutmak var. Burada tutmak için varmış. Bak burada tutmak için var. Bak. Şimdi şuranın. Bak şurada bir şunu var. Bak. Şunu için bak. Şunu. Gördün mü? Zoom etti de var. Bak. Şurasına yere bas. Böyle çalışıyor.
Hmm, çok güzelmiş.
Evet. Öyle çalışıyor.
Bir de şu arabayı tanıtır mısın bize?
Evet, bak.
Çöp kamyonunu tanıtır mısın bir de bize?
Tamam. Şu kamyonu tabii ki de. Şu kamyonu.
Bak çok şu burada su açılıyor. Bunun içine çöp koyuyor. Kapanıyor. Bak bunun tornalı var. Bak tekerleği dönüyor.
Hmm.
Bak bunun uzunluğu var. Bak bu pencere var. Bak işte bunun sağ dönüyor. Bak yere atılmaz, çöpe atılır.
Yere atılmaz, çöpe atılır mı yazıyor? <laughs>
Bak bu pencere var. Viyon, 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 viyon diyor kafanda.
Hmm.
Bak bu iş ben bak şunu için var. Bak şu gibi var. Bak buradan bak bu çöp.
Başka nesi var?
Bak yere atılmaz, çöpe atılır. De.
Hmm.
Şimdi de suyunu var.
Çevremizi temiz tutalım da yazıyor mu?
Değil mi?
İlker Kayra, çevremizi temiz tutalım yazıyor mu?
Ne?
Hmm. Yazıyor.
Bak. Bak. Bu kapı açık var. Kapının açık var. Bak onun ağzı var. Fenerli var. Bak arkamız farları yok.
Farları mı var? Ha, önde farları sanki.
Bak önü farları yok. Bunlar bak patmak için. Bak şuradan bir anten var.
Nereye çöpler konuyordu? Bir daha gösterir misin?
Bak çöpe böyle boş atıyor çöpe. Gördün mü? Öyle yapıyor.
Hmm.
Şimdi bu fenerler bu viyo viyo diyor.
Hmm.
Şimdi bunu anlat.
Polis arabasını tanıtır mısın bir de bize?
Tamam pasal anlatalım.
Burada polis arabam bak.
Anne
Bu tarafta.
tamam. Ağaç saramıyorum. Lütfen söz ve söz anlatıldı. Söz anladım.
İlla orada mı anlatacağım?
Bak bunların gözü var. Bak bunun var. Video yok kafanda. Bak
Ne yaptın bir yoyu?
bunu kırdım da onu yok. Bak anten var bunda.
Hmm.
Bak bunun anten var.
Anten. Sağlam mı tekerleri?
Bak bunun da tekerleri Bak bunların içine yok.
İçindekileri ne yaptın?
İçine çıkarttım. Bak pencere var. Bak. Bak motorları var. Bir de. Bak.
Hmm.
Hop bunları anlattım bir.
Tamam. Başka ne anlatacağım bize?
Şunları da bir. Şuna bak. Bak o
Thomas trenlerini anlat.
bak. Bunlar, şimdi bunları anlattım. Şimdi hangisini anlattım? Kamyon mu anlatayım?
Sen seç.
Thomas anlatayım sana.
Tamam. Başka öbür Thomas'la arkadaşlarını da bul.
Bak şu.
Arkadaşlarını da bul onların.
Bulamıyorum, nereye gitmiş? Bunu mu? Bak bir tanesi buldum. Tamam.
Evet.
Ev yapsana. Ev yapsana. Ev yapar mısın bana? Anne. Anne. Anne gel. Hadi gel.
Tamam, yaparım.
Gel. Bunu yapalım.